Merhaba dostlar, selamlar. Para Bilgi kanalı olarak pazar günü olsa da hepinize haberler sunmaya borsadan devam ediyoruz. Evet, yarın iki hisse üzerinde tedbirler kalkacak arkadaşlar. Bu iki hisseyi sizlere sunmak istedik. Yarın açılışta iki hisse üzerindeki tedbir kalkarak işlem görmeye başlayacak. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Artık kanalımızı bilenler bilir. Bir haber bilgilendirme amatör şartlarda bunu yapmaya çalışıyoruz. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olabilir, bildirim zilini açabilirsiniz. Borsa İstanbul'un farklı tarihlerde hakkında tedbir kararı verdiği iki hisse üzerindeki kısıtlamalar geçtiğimiz cuma seans sonunda kalktı. Hisseler yarın seans açılışında üzerindeki tedbirler kalkmış olarak işlem görmeye başlayacak. Sona eren tedbirlerle ilgili şirketler şunlar. Birinci sırada Gersan Elektrik var. Gerel, açığa satış yasağı, kredi işlem yasağı ve brüt takas yasağı. Bu üç tedbir de kalkıyor arkadaşlar. Bir dönem yani son bir hafta 10 günde biraz negatif pozisyonlar görse de yatırımcısına oldukça iyi kazandıran son zamanlarda bir şirketti Gersan Elektrik. Bu tedbirlerin kalkmasıyla birlikte biraz daha üzerindeki baskı gidip daha fazla işlem hacmi olacaktır. İkinci sırada Selçuk Gıda var. Selçuk Gıda'da ise bütün tedbirler kalkıyor arkadaşlar. Açığa satış yasağı, kredi işlem yasağı, brüt takas, piyasa emriyle piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptali, miktar azaltım, fiyatı kötüleştirme yasağı, veri yayınının emir toplama seansına kısıtlanması gibi Borsa İstanbul'un VBTS yani volatilite bazlı tedbir sistemlerinin hepsi neredeyse alınmış. Bunların hepsi kalkıyor yarın Selçuk Gıda'nın üzerinden. Ve hisseleri de bu minvalde takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın lütfen. Biz bu hisselerin isimlerini sadece size haber olarak veriyoruz. Çünkü soruyorsunuz sorularda. Yorumlar güzel ama biz burada bir yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz. Selamlar, saygılar hepinize.